Belediyemizin Belediye Kapınızda projesiyle belediyecilik hizmetlerini vatandaşlarımızın ayağına kadar götürdüğünü biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz.
Daha önce böyle hizmet yoktu. Yani böyle bir hizmet görmedim yani.
Ayağımıza geldiniz, teşekkür ederiz.
İnsanlarla hep iletişim halinde olmak gerekiyor ve bu yapılan uygulama bence çok mantıklı.
Buraya geldiğiniz için çok teşekkürler. Bu zamana kadar böyle bir hizmet görmedik belediyelerde. Yani belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Çok güzel ilgilendiler. Taleplerimizi bildirdik.
Ayağımıza gelen bu hizmete çok teşekkür ederiz.
Dile getirmek zorundaydık. Nasıl getireceğiz? E gidemiyoruz, görüşemiyoruz ama şu hizmete dileklerimizi sunduk sizlerin sayenizde.
E zaten yerel yönetim bu demek gibi değil mi? Yani hani halkla iç içe, onun sorunlarını anlayarak hemhal olarak birlikte bir şeyler yapmanın, formüller, çözümler üretmenin.
Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu'nun seçim öncesi söz verdiği projelerden biri olan Belediye Kapınızda projesiyle Silivri'nin tüm mahallelerine belediyecilik hizmetlerini ulaştırıyoruz. Bu yenilikçi proje özellikle uzak mahallelerde yaşayan yaşlı, hareket kabiliyeti kısıtlı veya belediye ulaşmakta zorluk çeken vatandaşlarımız için büyük bir kolaylık sağlayacak şekilde tasarlandı.
Bizler Belediye Başkanımız Sayın Bora Balcıoğlu'nun talimatları doğrultusunda Belediye Kapınızda projesini hayata geçirdik. Bu projeyle mahallelere giderek vatandaşlarımızın taleplerini yerinde dinliyor ve hızlı çözümler üretiyoruz.